Başkan Şerif Kılavuz'un oğlu Ali Kılavuz evlendi. Asarcık Belediye Başkanı Şerif Kılavuz'un oğlu Ali Kılavuz'un düğünü Asarcık Tongel Dağı mevkiinde bulunan festival alanında muhteşem bir kalabalıkla gerçekleşti. Düğüne siyasetçiler, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, Samsun Milletvekilleri, Samsun AK Parti ve MHP İl Başkanları, Asarcık Kaymakamı Ahmet Tayyip Korkmaz, Bursa Samdef Genel Başkanı Temel Erkol, İstanbul Esenyurt Akçaburgaz Asarcıklılar Dernek Başkanı Yusuf İvgen ve yönetimi, Samsun Asarcıklılar Dernek Başkanı Bayram Konuşuk, iş dünyasından birçok iş insanı, Başkan Şerif Kılavuz'un Kazakistan'daki iş ortakları, AK Parti İlçe Başkanı İlhan Gonca, MHP İlçe Başkanı Ecevit Sezek ve İYİ Parti İlçe Başkanı Bayram Oytun katıldı. Ayrıca sivil toplum kuruluşları, dernek başkanları, muhtarlar ve Asarcık halkından çok sayıda vatandaş da düğünde hazır bulundu. Başkan Şerif Kılavuz düğüne gelen misafirleri tek tek karşıladı. Ali ile Büşra'nın düğün alanına gelişi tüm davetlileri heyecanlandırdı. Gelin ve damadın nikahlarını Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan kıydı.
Önce gelin hanıma sorarak başlayalım. Büşra Hanım, yanınızda bulunan Ali Kılavuz Beyefendi ile hiç kimsenin baskısı, etkisi altında kalmadan kendi rızanızla evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ali, şimdi sana soruyorum. Ali'ye yine de soralım. Ali, Büşra Hanım'la hiç kimsenin baskısı, etkisi altında kalmadan Büşra Hanım'ı bir ömür boyu severek mutlu etmek üzere eşin olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Nikahtan sonra gelin ve damadın oynadığı zeybek oyunu davetlilerden büyük beğeni topladı. Düğünde ünlü sanatçılar Safiye Soyman, Osman Öztekin ve Erdoğan Süvari sevilen şarkılarını seslendirdi. Başkan Şerif Kılavuz şarkılar eşliğinde oynanan oyunlara da eşlik etti.
Oto mektepte durdum, çantamı yere vurdum. Oto mektepte durdum, çantamı yere vurdum. Döner boyu yüzünden gece gündüz durdum. Neriman sallan gel, Neriman sallan gel. Şansan kolunda her günümüzde gel. Neriman sallan gel, Neriman sallan gel. Şansan kolunda her günümüzde gel.